Ali Rıza zavallı adam azap çekecek.
Oğuz'un e, dizide ölmesini e, istiyoruz. Ferhunde de <laughs> ölsün gitsin.
Ev yanar herhalde, öyle biter.
Fikret kocasıyla barışacak. Yani güzel bir sonla bitecek.
Mart'tan sonra biter.
Bunca sene seyrettiğimize göre mutlu bir sonla bitmesini dileriz.
Ali Rıza Bey Ferhunde ile evlensin, Hayriye Hanım da kıskançlıktan çatlasın.
Ferhunde ölsün, hatta cenazesine bile giderim.
Onun tadı tuzu Ferhunde ölmesin. Çünkü niye? O filmi o canlandırıyor.
Artık onu yönetmene sormalı. Onu ben bilemem.
Hayriye ile Ferhunde ölür. Ali Rıza Bey de sevincinden konuşmaya başlar.
Yaprak ilkbahardan son veriyor kışa doğru.
Yaprak dökümü mesela, yaprak zamanı geldiği zaman yaprak dökülür. Ee, insanoğlunun da zamanı geldiği zaman ölüp gider. Yaprak dökümü bunlar derler.
Evet. Yani bir gerçekten de çok izleyip içine girenler var işin, bir hiç izlememiş olup buraya da söyleyenler var. Biz röportaj yaptık dışarıda, yani sokak röportajları yaptık. Ben ilk defa hayatımda böyle bir şey gördüm. Sokak röportajlarında insanlara soruyoruz yani final ne olur? Şimdi birazdan biraz daha izleriz. Başka röportajlar da var. Yani en etkilendiğiniz sahne, en üzüldüğünüz sahne, kim için oh olsun dediniz falan diye. İnsanlar acayip içine girmişler işin. Yani çok içinden içinden söylüyorlar. Sohbet eder gibi, muhabbet eder gibi. Hani iyi ki mikrofon bana geldi, ben şu mikrofona bir derdimi anlatayım der gibi söylüyorlar. <laughs> Tabii büyük başarı. Şimdi ee, önce şu dekorasyonla ilgili bir şeyler söyleyelim. Bunlar ee, kime söyleyelim? Bennu'ya söyleyelim. Bunlar sizin evdekiler, oradan aldık, doğru mudur?
Doğru. Biz köşke ilk geldiğimizde bu eşyalarla beraberdik.
Kaç ev değişti köşk bugüne kadar, kaç ev değişti?
Kaç e, el değiştirdi? Üç el değil mi? Üç,
Üç ev değişti. Bunlar ilk evdeki.
İlk, evet.
Evet, bu masada o mühim, e, herkesin oturup yemek yediği, bütün o bakışmaların olduğu, <laughs> gerginliklerin olduğu, ne haber dediğin anda mesela nasıl ne haber ya diye, bütün o gerginliklerin yaşandığı o önemli masa. Efendim pembe paltomuz e, arkada asılı, dikiş makinamız e, burada, pufumuz burada, her şeyimiz burada. Millet finali merak ediyor. Erol abi sen de merak ediyor musun finali?
Çok merak ediyorum. Çok merak ediyorum.
Ne ol, ne olur sence finalde?
Gerçekten.
Nasıl bir final seni keser? Mutlu mu bitsin?
<laughs>
Mutsuz mu bitsin? Ne olur yani?
Yani ben mutlu sonları severim. Ben hep mutlu son severim. İnşallah mutlu biter yani. Kimse ölmez.
Herkes mutlu olur diye düşünüyorum.
Biraz önümüzdeki hafta final var. Millet de merak ediyor. Biraz sormakta sakınca yok. Finalle ilgili böyle küçük bir küçük bir şeyler var mıdır finalle?
Tiyolar, tiyolar alalım biraz. Vermezler.
Efendim?
Ben dayanamayacağım, söyleyeceğim.
Öyle mi?
Harikasın Güven ablacığım.
Yani
Yaşa Güvencim.
Güven ablacığım harikasın.
bana söylemeyin diye tembih ettiler ama
Evet.
Yaşa Güvencim.
dayanamıyorum bu güzel gençlik. Böyle sıcak bir karşılama.
Şu finali söyle, bütün konukları gönderiyorum. Yalnız yapacağız programı.
Söyleyeyim mi?
Evet.
Biz Halil Ergün'le, Ali Rıza'yla yani.
Evet. Evet.
Altıncı çocuğu
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bu böyle kolay söylenmez. Bir dakika. Evet, gerilim müziği, alta gerilim müziği. Evet, Halil Ergün'le, Ali Rıza'yla.
Ali Rıza ile Hayriye altıncı çocuğu yapmaya karar veriyorlar.
Evet, gerçekten büyük bir, büyük bir final.
Ayşe büyüdü. Ayşe büyüdü, bir küçük can lazım.
Ayşe, doğru.
Torunlarımla büyür o da, ne olacak? Fikret gelir bize bakar.
Flashback mi diyorlar buna?
Altıncı çocuk da bize bir beş sene daha yazar bu filmde yani.
Yazar.
Evet, öyle. Ee, ne olur sence finalde? Yani ne olur söylemeyin, tamam. Ama nasıl bir final isterdiniz? Şöyle kısa kısa alabilir miyiz sizden? Nasıl bir final isterdin?
Ay bir dakika, ben pas geçiyorum bunu.
Gökçe? Ay, kafandaki final ne olurdu yani? Ne isterdin kafandaki finalde?
Kafamdaki final.
Ne olsa hoşuna giderdi?
Ama şimdi bu çok zor bir soru. Ne olsun?
Kısa bir şey. Kısa bir şey. Tamam, sana yine sıra gelsin o zaman.
Bana gelsin sonra sıra.
Ne isterdin benim?
Zor bir soru ya.
Evet.
Bütün aile trene biniyor sapasağlam. Fakat bir kara bulut var. <laughs> Düşünmüştük.
Evet. Tabii kara bulutsuz olmaz.
Treni takip ediyor. <laughs> Trenle birlikte gidiyor.
Evet.
Karım.
İstanbul'da diyor ki oh diyor, Tekin ailesi gidiyor diyor.
<laughs> Evet.
Kurtulduk diyor.
Babacığım nedir kafandaki final?
Ya benim öyle kafamda bir final yoktu ama yani aslında bu final bölümü benim evet tam istediğim gibi bir final bölümü oldu diyebilirim.
Oldu mu?
Evet, benim için öyle oldu.
Ağladınız mı çok? Nasıl oldu?
Ağladık, çok güldük, çok ağladık. İkisi bir arada karışık gitti yani bütün <laughs> bütün hafta boyunca.
Ha ya ipucu vermiyorsun. Yani çok ağladık desen anlayacağım ki işler kötü bitiyor yani kötü sonla bitiyor ama çok güldük, çok ağladık. İçinde her şey var yani.
Evet, evet öyle bir öyle bir son bölüm zaten.
Harika. Şebnem, e, sen finalde neler oldu? Anlatsana biraz bize abla. Biraz anlatsana. Hadi ablalarına, abilerine anlatsana biraz finalde neler oldu. Ne yaptılar bakayım finalde?
Çocuktan al haberi diye bir şey
Söyleyemem,
Çocuklar alın.
vardı değil mi?
ağzımızın tadı bozulur.
Oo! Evet.
Aa, söyleyemem, ağzımızın tadı bozulur.
Şu ağzın tadını düzeltelim. İlk defa Beyaz Show'da şu küskünleri bir arada bir görmek istiyorum. Şu babayla annenin elini bir öper misin?
Aa, tabii ki de.
Vallahi hadi gel şu şurada bir görelim arkadaşlar. Babayla annenin elini bir öpsün.
Hiç de öpmemiştim vallahi Halil abi. Güven ablacığım.
Yarale yarale.
Ay.
Harikasınız. Vallahi harika.
Sıradan gideyim herkes. Ben herkesle küsüm çünkü.
Yok yok, dur, herkese küssün de bir de Fikret'le Tahsin bir sarılabilir mi birbirine? Gerçekten de bunu bir görürsek. Müzik alıyor insanı. Öyle bir müzik ki herkese barışasın geliyor yani. Necla, Necla sen kimle en kötünün evin içinde? Yani kardeşinle Leyla ile aran bozuktu değil mi? Bir abla, bir ab...
Ben Necla, o Leyla.
Necla.
İşte onu diyorum. Hayatım, Necla'nın o olduğunu tabii ki biliyorum. Diyorum ki Necla diyorum. Ee, kardeşinle aran kötü diyorum. Bir abla olarak kardeşini affeder misin? Burada bir öpüşür müsünüz? Ha? Hayır.
Ay, sizin hatırınıza. Asla olmayacak bir şey sizin hatırınıza.
Bozmayın, bozmayın, bozmayın. Oğuz'u çağırın. <laughs> Yok yok tamam, o kadarını yapmayacağım, o kadarını yapmayacağım. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. Ferhunde, ee, sana senden bir şey istemiyorum. Çok uzun senin özür dileme merasimin, bayağı bir sürecek gibi geliyor. Erol abinin film içinde, Erol Evgin'in film içinde bir rolün var mıydı abi? Senin herhangi bir şey yoktu. Bu filmle bir alakan yok değil mi?
Hangi filmde?
Yaprak Dökümüyle ilgili.
<laughs> Ha, Yaprak Dökümü'ndeyiz değil mi?
Yaprak Dökümüyle ilgili bir alakan var mıydı?
Yok hayır. Reşat Nuri'yi tanırım ben. Çok severim Reş- Reşat Nuri Güntekin'i, evet.
Sen de, sen rahmetle anıyoruz tabii Reşat Nuri Güntekin'de. Yani böyle bir eseri bize kazandırdığı için.
Evet, evet.
Evet. Efendim, önce ekran başındakilere, sonra stüdyo konuklara hoş geldiniz.